240 milyon TL hibe alabileceğin yatırım teşvik sistemi var desem ne dersin? Ben kısaca sana bilgilendirme geçeyim. Belki yararlanabilirsin, belki yararlanabilemezsin. Burada sadece bu sistem sanayicileri ya da yatırımcıları ilgilendiren bir durum. Burada Türkiye Yüzyıl Kalkınma Hamlesi programı diye 3 gruba ayrılan bir yatırım teşvik sistemi var. Burada 3 gruptan birisi teknoloji hamle programı, ikincisi yerel kalkınma hamle programı, üçüncüsü stratejik hamle programı. Burada arkadaşlar 11 sektörü ve 6 bölgeyi kapsıyor. Burada kısaca sektörlerden bahsedersek tarım, ormancılık ve balıkçılık, madencilik, taş ocağı, imalat, elektrik, gaz ve buhar, su temini, kanalizasyon, atık yönetimi, ulaştırma ve depolama, konaklama, yiyecek, turizm sektörü, telekomünikasyon, teknoloji, yazılım, idari ve destek hizmetler, insan sağlığı ve sosyal hizmetleri kapsayan sektörlerde bu konuda yatırım yapıp ve bu yatırımı yapabilecek ve bu sektörleri kapsayan bir projeniz, güzel bir stratejik hamleniz varsa bence bunu araştırın. 240 milyon hibe alabiliyorsunuz. Bununla alakalı Google'a Türkiye Yüzyıl Kalkınma Hamlesi projesi diye yazarsanız karşınıza zaten çıkacak. Bununla alakalı yatırım destek sitesi var. Oradan gerekli bilgileri alıp 240 milyon TL'den belki sen de yararlanabilirsin.